Hayatım, bugün spor salonunda 300 kilo basacağım. Hatta 400-500.
Ay bey yavaş bas.
Basacağım ama yavaş basmayacağım. Arabayı bir park edelim. Nereye edelim ama bir dakika. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Bu ne doluluk?
Hayatım bak çöpün orada boş var.
Saçmalama. Zentorno'yu çöpe park edecek değilim. Elbet bir boşluk vardır. Şuraya giremeyiz, ayıp olur. Buraya da ayıp olur. Al işte. Al. Görüyor musun hayatım? Nerede bir tofaş, orada bir kro. Hey! Bu arabanın sahibi kim? <laughs> Bu ne biçim korna lan? Görüyor musunuz Keko'nun yaptığını? Allah'ım ya Rabbim. Nasıl park etmiş? Durun şu kornayı da düzelteyim. Şurada bir tuş olacaktı. Hey! Kim bu arabanın sahibi? Kim? Hangi hayvan böyle park etti? Hangi hayvan? Gelsin alsın şunu. Pardon hanımefendi. <laughs> Pardon. Ulan oğlum ne biçim gaz çıkardım. Durun durun. Birazcık da şunlara var. Merhaba gençler. Ay kusura bakmayın, pardon. Ne var ya, Allah Allah. Gazımız gelmiş olamaz mı? Ne diyorsunuz oğlum siz? Ne diyorsunuz lan? Beni mi döveceksiniz? Gel. Gel. İkiye tek mi lan? İkiye tek mi? Alayınız gelin. Alayınız. Oğlum ben var ya ben. Kekoyum lan. Siz kimsiniz? Ah! Lan taktik yapıyor bir de. Kurt adama bak. Sen önce sakallarını kes. Siz kimsiniz lan? Hayır, adamı sinir ediyorlar ya. Oo, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ben Keko. Beni hatırladınız mı? Ortalıkta yoktum canım. Birazcık kayboldum. Ama gördüğünüz gibi kekoluğa devam. Bu hayatta iki şeyi unutmazsınız. Bir bisiklet kullanmayı, bir de kekoluğu. Ben ikisini de unutmadım. Bakın kaşlarım bile duruyor. İnsanın en doğal güdüsü. Almanya'da olsak cayır cayır salarız, kimse de bir şey demez. Ama burada yok. İstediğimiz gibi osturamazmışız. Hadi lan oradan. Geldiler artistlik yaptılar ya. Oo, oğlana bakın. Kaslı bayağı. Bunun da önüne bir salayım. Dur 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 dur. <laughs> Yok bir şey yok koçum. Ufak bir gaz o. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu zibidi? Şimdi ben arabayla oradan çıkacağım da. Ne yapıyor bu? Hey şşt. Ne yapıyorsunuz lan bakayım orada? Delikanlılar. Arabayı çekin de çıkayım. Böyle park edilir mi lan hayvanlar? Çekil bakayım. Yiyişiyorsanız başka yerde yiyişin. Hadi bakayım. Arabayı çekeceğim. A demek arabanın sahibi sensin. Ya birader. 2 saattir bekliyoruz burada. Bu ne biçim araba park etmek ha? Senin yüzünden giremedik. Oo, 2 tane camış. Vay maşallah. Kız adamdan büyük lan.
Ne olmuş yeğenim? Ne güzel park ettik işte. Yahu be adam, görmüyor musun? Burada iki tane çizgi var. Arabanı böyle sokacaksın. Böyle değil. Senin matematik hocanın, geometri hocanın ben ta hocasını tanırdım. Hiç öyle öğretmediler. Çizgileri görmüyor musun? Senden başka böyle park eden yok. Akşam akşam canımı sıkma. Arabanı al çek git buradan. Birincisi benimle öyle konuşma. Elini kolunu indir, ağzını yüzünü kırarım. İkincisi akşam akşam değil daha öğlen. Üçüncüsü sen hanımefendiye dua et. Bu camışa dua et var ya, yoksa seni yamulturdu.
Ay hayatım yapma yapma. Kavga etmeyin lütfen. Beyefendi lütfen siz de arabanızı çekin de park edelim.
Vay be. Camıştan ne güzel ses çıktı. Siz öyle isteyin canımı yiyin. Canım sizin için çekerim ama senin var ya ağzını yüzünü. Sen hanımefendiye dua et. Çekeriz canım. Sen iste güzelim. Sen iste var ya arabayı çöpe atayım. Şöyle çekelim. Aynı fotoğraflardakine benziyor ya. Alexis bu sen misin yoksa?
Ay ben değilim.
Ama ne kadar benziyor ya. Bu ne böyle? Hayatım sen bunun gibi ayılara ne yalvarıyorsun? Ben günde 300 kilo basan adamım. Bu ayıya niye sen böyle şey yapıyorsun yani? Lan ayı çekeceksin tabi. Ayı mı? Lan sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun lan?
Ay beyefendi lütfen. Ya hayatım ne yapıyorsun Ayhan, dayak yiyeceksin.
O saçmalama. Ben asla dayak yemem Buse. Bana bak lan. Senin var ya ben kafanı gözünü kırarım. Al git şu külüstürünü abine yol ver. Abinin altında Zentorno var. Sen buraları hak etmiyorsun. Git çöpün yanına park et. Sen benim tofaşım hakkında ne biçim konuşuyorsun lan? O araba senin Zentorno'nu 8'e katlar. Hay! Güleyim bari. Benim Zentorno'm 17 milyon dolarlık araba. Senin külüstürün 17 lira bile etmez. Hadi varoşunu al git.
Ney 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 ney?
17 lira etmez mi? Ulan benim tofaşım kral kral. Senin arabanı istersem geçerim. Yok ederim. <laughs> Duydun mu Buse? Külüstürle beni geçecekmiş. Sen o külüstürle benim Zentorno'yu geç, gel bir de beni geç. Yani kasta. Geçersem ne vereceksin lan? Ne vereceksin? Ne istersen. Ne istersen be. O zaman yarışalım koçum. Yarışalım. Yarışalım bakalım. Buse, hazırlan. Şu arabayı çöpe atacağım.
Ay hayatım gerek var mıydı, spora gideceğiz ya. Squat yapmam lazım benim.
Squat mı? Vallahi hiç gerek yok. Daha fazla büyümesine gerek yok. Yani kollarınızın.
Ay çok teşekkürler, mersi.
Ne o? Şimdi de sevgilime mi göz koydun lan keko? Hadi geç arabana. Şayet beni yenersen ne istersen yaparım. Ama yenilince önümde diz çöküp af dileyeceksin. Abi diyeceksin. Tamam lan kabul. Gel bakayım. Sen beni tanımıyorsun da. Benim adım Keko oğlum, Keko. Ben bu yollarda ay çok geçtim çok. Biz ne arabalar yendik, aman şuna vurmayalım da Mercedes sonuçta.
Ne arabalar yendik. Hadi geç arabana, yarışalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane keko modlarına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bugün ne yapayım ne yapayım dedim. Ve hatırladığınız üzere bizim bir keko serimiz vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün efsane keko modundayız. Ve tahmin edin ne oldu? Elbette ki bizim keko yine kroluğunu yaptı. Gördüğünüz gibi iki park yerine park etmiş ve Zentorno'lu adam arabasını park edemedi. O yüzden aralarında bir tartışma çıktı. Ve gördüğünüz gibi Keko hiç geri durmuyor. Bugün Zentorno'yla anahtarına yarışacak. Evet, gördüğünüz gibi. Adam ne istersen yaparım dedi. Bizim Keko da elbette ki arabanın anahtarını isteyecek. Bakalım yarışı gerçekten kazanabilecek mi? Siz seriyi özlediniz mi? Nasıl gidiyor işler ya? Hadi başlayalım. Bu ne biçim girişti lan? Gel bakalım koçum, gel. Takip et beni. Neymiş, beni geçecekmiş ya. <laughs> O kadar kolay mı lan? Vay maşallah. Gel gel. Bir yarışalım bakalım. Ulan var ya. Senin anahtarını almaz mıyım? Gel böyle gel. Gel koçum. Gel yanıma geç. Ha şöyle geç. Geç bakayım. Geç. Hazır mısın? Anahtarını alacağım. Anahtarına yarışıyoruz. <laughs> Anahtarınaymış. Buse, şu arabanın anahtarına iyi bak, tamam mı? Bu arabanın anahtarını birazdan çöpe atacağım, çöpe. Koçum atarsın atarsın. Ne oluyor lan? Herkes mi Zentorno manyağı? Arabanı alıp çöpe götüreceğim asıl. Sen o zaman göreceksin. Hiç kimse Tofaş'la yarışamaz. <laughs> Benim arabayı çöpe atacakmış. E olsun, ne de olsa umut. Umut fakirin ekmeğidir. Gelin ata binmiş ya nasip demiş değil mi? Tabi canım tabi. O da bir şey mi? Ali ata bak, Emel eve gel, ışık süt iç mi? Neydi lan, öyle bir şey vardı. Sen geç dalganı. Göreceksin birazdan önünden geçen kralı. Kralmış. Kıçımın kralı. Gel bakalım. Yarışalım seninle koçum. Hadi bakayım. Gel. Ey yavrum ey yavrum. Fena gidiyor. Ama yemezler koçum. Benim adım Keko. Ben Keko'yum, Keko. Keko Recep diye boşa demiyorlar bize. Hadi bakayım. Gel Zentornolu oğlan. <laughs> Artık arkada ağlar durursun. Bak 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 bak. Abinden şöyle bir kaydırmaca. Bunu her yerde göremem koçum. Hadi bakayım. Gel böyle. Ulan bunlar beni tanımıyor. Benim adım Keko Recep. Ben arabaların ustasıyım. Hem de Tofaş'ın hastasıyım. Gel bakalım şişman kaslı. Sana biraz kral göstereyim. Gel. Hadi bakayım. Oğlum yok oldu lan. Kimse Tofaş'la rakip olamaz. Ne Zentorno ne de başka bir şey yok.
Benim altımda Tofaş hiç kimseye yenilmiyor. Hadi bakayım.
Ay sanırım geçtik. Geçtik vallahi Ayhan. Geçtik.
Tabii ki de, ne sandın? Biz kral. Ha? Ne? Nasıl lan? Nerede kaldın koçum? Ah. Bakıyorum da gelemediniz ha. Ablayla ikiniz arabaya ağırlık yapıyorsunuz galiba. En son baktığımda 3 kilometre arkamdaydınız. Alayım anahtarı. Ne? Nasıl lan? Buse? Zentorno. Nasıl yenilir buna?
Ay bilmiyorum Ayhan. Bilmiyorum.
Ben biliyorum kızım, ben biliyorum. Kimse Tofaş'la rakip olamaz. Şimdi delikanlı, o anahtarı ben alayım. Hadi bakayım. O zenginmişsin de. Şu paraları da toplayalım. Yenge hanım, yakala bakalım paraları. Anahtarı da al.
Ay bunları bana niye veriyorsunuz?
Hediyem olsun. Gözlerinizde kaybolduğuma sayarsınız. Hadi bakayım. Gerçek bir keko hanımefendilere her zaman hediyeler yağdırır. Hadi bakayım.
Ay. Çüş. Ne erkekti be. Zentorno verdi bana. Ay yiğidim bul beni.
Ne yapayım lan ben Zentorno'yu? O havaya attığım yeter ona. Ama güzel dedim ha, gözlerinizde kayboldum falan. Oğlum biliyoruz bu lafları. Ne yapayım lan ben Zentorno'yu? Altımda Tofaş varken istemem Zentorno. Benim Tofaş'ım var. Tofaş. Neyse şöyle çekelim de havalı bir kapanış yapalım. Gir gitsin, tampon 15 lira zaten. Gördüğünüz gibi keko olarak Zentorno'luya haddini bildirdim. Anahtarını aldım, sevgilisine verdim. Nasıl ama?
Ay çok havalı.
Yazık lan, bu kız da kaç yıldır orada ha. Salacağım bir gün bunu.
Ay salsan iyi olur vallahi.
Umarım keyif almışsınızdır. Keko serisini özlediniz mi? Yorumlarınızı göreyim. Ama kız bitti değil mi? Hareket fenaydı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Keko moduna tekrardan şöyle bir bakış attık. Ve gördüğünüz gibi Keko Recep'imiz Kekoluğundan hiçbir şey kaybetmemiş. Ben video boyunca kaç kere Keko dedim? Bayağı dedim galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zentorno ile yarıştı ve Tofaş da gerçekten Zentorno'yu yendi ve kıza öyle bir jest yaptı ki ortamdan resmen bir alfa olarak ayrıldı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şuna bak lan. Aşağıda alsam beni yiyecekler. Nasıl bakıyorlar? Hoşt. Size kemik atan oldu mu? Pekala. Baldi. Sen yaparsın. <laughs> Yaptığın günler oldu ya. Gerçi böyle bir rampaya hiç çıkmadım. Lazerli odadan kaçtık oğlum. Ama böyle bir şey hiç yapmadık. Ya Allah'ım, şunu bari düz koyar insan. Bunu ben nasıl çevireceğim bir dakika. Şöyle. Aman aman aman. Aşağı uçmayalım.
Hadi bakalım. Hadi Baldi. Hadi. Yaparsın oğlum be.
3 hakkım var Baldi. 3. İyi kullan. Yoksa müdahale ederim ha. Elimde silah var oğlum.
Ulan sen nasıl bir YouTuber'sın? Tövbe estağfurullah. Kurduğu ortama bak. Pekala. Baldi. Odaklan. Köpek balıklarına bakın Allah'ım. Hayır. Hayır düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Düşmem değil mi lan? Çok güzel. Çok güzel Baldi. Baldi çok güzel. Yavaş. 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 Oo güzel gidiyorum bence. Yavaş. Güzel. Hayır. Hayır. Biraz şöyle içeri. Heh. Aslında bence böyle yavaş yavaş gidebiliriz. Değil mi? Hatta ben hızlı bile giderim lan. Aa, hayır. Olamaz. Allah kahretsin. Köpek balıkları. Spawn et. Spawn et beni. Çabuk. Kurtar beni. Kurtar. Hayır. Geliyorlar. Kurtarsana beni.
Ay geldik, dur ölme.
Aa, yiyorlar beni. Yiyorlar. Aa, ölüyorum.